Güzel güzel, en iyiliğini hak eder, uğruna her şeye değer.
Çok teşekkür ediyorum. Hatay'ımın, Defne'min güzel insanları, sizlere memleketim Mersin'den, Karaduvar'dan, Kazanlı'dan, Musalla'dan selam getirdim. Çok zor günler geçirdik. altı Şubat hayatımın en zor günüydü. Ankara'daydım. Haberi aldım. otuz dört saatte Samandağ'a geldiğimde dünyam yıkılmıştı. Genel Başkanımız Özgür Özel o zaman grup başkan vekiliydi. Malatya, Kahramanmaraş, Gaziantep, Hatay yıkıldı dedi. Nereye gidersin? Samandağ'a giderim dedim. O on beş gün yaşadıklarımı yüz yıl yaşasam unutmam. Şunu bilmenizi istiyorum. Bu seçimin konusu Hatay'ı yalnız bırakanlar, Hatay'ı aldığı oylarla tehdit edenler ve Hatay halkının arasında geçecek. doksan bin tane Hatay'da konutumuz kullanılmayacak halde. Ve bu beyefendi bu Mart ayına kadar üç yüz on dokuz bin tane deprem konutlarını yapma sözü verdi. Toplam yetmiş altı bin konut yaptı. Yani tüm deprem bölgelerinde yüzde yirmi bir konut teslim etti. Çok ayıp. Ama Hatay'a teslim edilen konut yüzde üç. Ne istiyorsun Hatay'dan? Oy almıyormuş. Sen tarihler boyu bu memleketten oy almadın ki.
Oy verene hizmet var, oy vermeyene hizmet yok diyen Cumhurbaşkanı'nı kınıyor. Bu seçim kimin arasında bir kez daha söyleyeyim. Bugün Turgut Altınok çıkmış Ankara adayı. Demiş ki mal varlığımı Mansur Yavaş'la değiştirmeye, takas yapmaya razıyım demiş. Bence bir takas yapacaksan Mansur Yavaş'la ahlak takası yap. Sen de eksik olan ahlak. Beyefendinin altı milyon metrekare arazileri, tarlaları çıktı. Binlerce dairesi çıktı. Yüzlerce dükkanı çıktı. Serveti Sabancı'nın servetinin sekizde biri. Kim? Turgut Altınok. Bir de bizim belediye başkanlarımız var. Halil İbrahim var. Bu halkın çocuğu Halil İbrahim var. Ceketiyle geldi, günün birinde bıraktığı zaman ceketiyle gider Halil İbrahim, eminim. Ama buraya, buraya dikkat edelim. Milyarlarca karası, kara parası olan, milyarlarca haksız kazancı olan birisi Altınok. Tertemiz, halkın parasına, kamunun parasına, bir lirasına tenezzül etmeyen Halil İbrahim. O da Altınok. Şimdi anladık mı Altınok'la Altınok arasındaki farkı? Altınok demek namus demek, dürüstlük demek, onur demek, şeref demek. Ama altın oklar var ya, altın oklar, kara para demek. Ben